Ya sokacağım.
Gelen al.
Aa!
Yenen alıyor mu?
Ya beyler ama bak bana vuran vuran ha.
Oğlum Y B C'ye vurmayın.
Kim vuruyor lan?
Gücü yok diye niye vuruyorsunuz Y B C'ye?
Ya bak bir Yugo, bak kardeşin geldi Laz, tamam mı? Küçük kardeşin.
Evet.
Geldi bana vurdu kaçtı.
Hı.
Sonra o Batuhan geldi bana vurdu kaçtı. İki kişiyle tek atıyorum.
Hı.
Hem de arkam dönükken arkadan bıçaklıyorlar, yine de ölmüyorum. Ya. Olta nasıl yapılıyordu?
Berat, Berat burası.
E, hayır burası abi ben söyledim
Hayır vurma.
Aa,
Kırma.
benim diye.
Niye
ama adamı
E
kırıyorsun ya?
kesiyor ya. Niye kesiyorsun ki adamı?
Oğlum burası benim.
benim
Ya arkadaşlar hiç yardımcı olmuyorsunuz ya.
Batu da bir altı aldı. Yugo sana en alt kaldı lan.
beyler vallahi söyledim ya. En üstün altının altı bende dedim.
Bu arada
Yugo sana en alt kaldı.
Abi bence demekle olmuyor.
hayır hayır en alt kalmadı. Burası benim.
Bence ilk eşya koyanındır abi. Öyle bir saçmalık mı var?
Tamam ben koydum ben koydum ben koydum.
Ben hiç gelmeyeyim. Ama o zaman hak abi mahkeme mahkeme.
Abi kuvars koydu yani. Kuvars ne demek? Ben geldim buraya crafting table koydum.
Lan kuvars koydum sana.
Aa doğru.
Adam adam bir dakika adam ray
Evin adam crafting table.
Evin içine koydum.
koydu.
Bak burası evin içi olmuyor. Yok işte ya.
Lan adam bir üst kata ray koydu diye abimin oldu orası. Siz kafayı mı yediniz? Kuvars koydum buraya ilk.
Adam hatta
Bastım. Kedime isim koyuyorum.
Bambaşka bir şehir var. Arka sokaklarda.
Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda, devamı ne?
Ne yapacaksın?
o kadar.
Hüzünler, mutluluklar.
Hüzünler, mutluluklar.
Ne yapıyorsun ya?
Aa, sı, sı, sığmadı, sığmadı, tamam, tamam.
Ardın ardında beklediğin.
Benim kedimin adına bakarsınız. Bambaşka bir şehir var. Arka sokaklarda hüzünler, mutluluk.
<laughs>
Bir dakika kırın abi.
Ne yapıyorsunuz lan?
Aha!
Oha ne oluyor lan?
Aha!
Bir dakika, ne yapıyorsunuz siz? Niye kırdın?
Upuzun bir şey dedin. Kedi upuzun.
Sait bayağı kırıyor.
Lan kedim aşağılara düştü.
Ben kırmıyorum.
Aa burada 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 burada.
He!
Burada. Burada.
Yugo niye kırıyorsun duvarlarını?
Tamam beyler.
Oğlum nerede?
Beyler orayı bir...
Üzerime geldi. Bir dakika.
Nerede?
Şurada bak.
Ya bir dakika, direkt dümdüz altındaydı o kedinin.
Aa!
Kediyi kaydırmışsınız.
Şalkır mı? Şalkır mı koymuş?
Burada. Burada lan burada.
Hah!
Lan ked- kedimi mi kaydırdınız siz?
Gördüm. Oha!
Oo koruma dört. Demir.
Koruma dört.
Abi bir dakika dur.
Oğlum adamın lootlarını niye çalıyorsun?
Aa, çalmıyoruz oğlum, baktık.
Bir dakika abi, hırsızlığın bedeli nedir?
Hırsızlık yapmadık. Bulduk sadece.
Kedim, kedim, kedim aşağılarda kaldı bak, kedim düştü.
Ne yapabiliriz kedinin düştüyse?
Kedin ölecek.
Abi kedim! Upuzun bir şehir var arka sokaklar. Neydi lan adı?
<laughs>
Ya kızım! O, upuzun bir şehir. Ya kızım! Ya upuzun bir şehir var arka sokaklarda hüzünler.
Oğlum geldiniz mi buraya ya?
O ne söyleyebilirsen belki kurtaracaksın ya hocam.
Ya bir dakika adına bakayım bir dakika. Unuttum. Lan oğlum bir dakika adını...
Oğlum Yugo yapıyor, Yugo yapıyor bak Yugo yapıyor.
Upuzun bir şehir var arka sokak. Ya! Ya bebeğim. Adını onu okuyamıyorum.
Oğlum lava doğru götürüyor Yugo onu.
Kapat kapat.
Laz aşağı bak bir.
He ne? Ya oğlum kediyi yakma.
Yugo sonsuzluğa götürüyor kedi.
Kediyi yakmayın manyak.